Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir kilo unumu tamamen eledim ve ortasını havuz şeklinde açtım. İçerisine gördüğünüz gibi tuzumu, şekerimi ve yaş mayamı aktardım. Ve ılık suyumu boşalttım biraz. Önce bunun erimesine yardım edeceğim ve daha sonra belirttiğim gibi arkadaşlar gerçekten e, telefonda bir elimle çekip bir elimle inanın zor oluyor. Kesinlikle sonuna kadar baştan tut sonuna kadar videomu izletmek istiyorum. Maalesef maalesef izletemiyorum. Böyle çekmek zorundayım. Şu anda bir elimle tutup bir elimle göstermek mümkün olduğu kadar zor. Ama başka yapacak hiçbir şey yok. Kesinlikle. Ve biraz daha arkadaşlar gördüğünüz gibi evet bu kadar erittim ve yavaş yavaş bunu hamuru katacağım. Fazla su koymamaya çalışıyorum. Çünkü patates kesinlikle, bu püf noktasını unutmayın. Patates çok akışkan bir şey olduğu için maalesef bu kadar su koyacağım. Şu anda bir saniye arkadaşlar. Patatesimi de aktarayım üzerine ve yoğurmaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tabağımı tamamen boşalttım. Patatesimi aldım. Bismillahirrahmanirrahim. Yoğurmaya başlıyorum. Çünkü şu anda gördüğünüz çok sert bir hamur görünebilir ama kesinlikle hayır. E, patates kendini bırakacak onun içinde. O yüzden böyle mümkün olduğu kadar çok bek bir hamur yoğuracağız arkadaşlar. Tekrar yine birer damla birer damla elimi çıkardım. Suyumdan ilave ettim ve tekrar yoğurmaya başlıyorum.
İnanılmaz güzel oluyor. Bunu güzel e, açar, açtıktan sonra öyle de yapabiliriz. Çünkü ben onlardan çok yaptığım için hepsinden annemin köydeki yaptığı hamurlar böyleydi. Açardık, içini tereyağıyla yağlı kat kat. Öyle de çok harika oluyor. Belki öyle de yapabilirim. Normal ekmek de yapabilirim. Son halini bu hamurdan, yani son halini size tekrar çekip göstereceğim arkadaşlar. Ben şu anda kapatmak zorundayım. Tam güvet alam, güvetimi veremiyorum hamura. E, bir elimden çektiğim için son halini tekrar size çekip göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir kilo unum var. Patatesimi gördüğünüz gibi boşalttım ve her şeyimi boşalttım. Yoğurmaya devam edeceğim. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şu anda yoğurma işlemim bitti. Kesinlikle size göstermek istedim. Gördüğünüz gibi böyle bir hamur oldu. Sert ama mayalandığı zaman inanın yumuşayacak. Patates kendini salacak. Gösterdiğim gibi dört yüz elli miligram suyum vardı. Ve dibinde bu kadar kaldı. Yani toplasam iki bardak yoktu. Belki de bir buçuk, onu ölçmem lazım. Gerçekten böyle taş gibi bir hamur elde ediyoruz. Ama bu kendini eşkidiği zaman, kesinlikle mayalandığı zaman size göstereceğim. Hamurum bu kadar. İnanılmaz sert. Gördüğünüz gibi patatesim bunu kesinlikle salacak. Çok cıvık bir hamur olacak. Mayalandığı zaman tekrar göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tombul sofra büyüklüğünde tamamen hamurumu açtım ve içerisini tereyağıyla yağlayacağım. Şu anda bir kilo unundan gördüğünüz gibi bir tane açtım. Bir tane daha açılacak var. Ve şu anda tereyağımı sürüyorum üzerine, içerisine. Evet arkadaşlar, böyle. Tamamen siz de görün istedim. Siz de yapın. Gerçekten mükemmel oluyor. İçerisinde öyle nokta nokta görünen patates. Ee, ilk başta çektiğim gibi. Biz köylerde benim annem çok yapardı. Gerçek ismi bunun biz pağıç deriz. İsmi bu. Yani çörek de deniyor ama çörek değil. Pağıç deriz buna. Çok çok yaparız. Mesela yirmi kilo otuz kilondan yapardık. Ama şimdi ben böyle kilo hesabı bir günlük oluyor, iki günlük yeniyor yani. Çok tez biten bir. Evet, böyle gördüğünüz gibi katlaya katlaya İsterdim videom hiç kesilmeden sürekli yaptığım zaman kamera çeksin ama maalesef telefonla yoğurmayı hepsini böyle zorlanarak çekiyorum. Tereyağımı da buna sürdüm. Tamamen dinlenecek. Keseceğim. Arkadaşlar böyle dinlenmeye bırakacağım. Yalnız e, benim kesme aparatımla tam böyle dört parmak genişliğinde kese kese böyle keseceğim ve açıp tavada kızartacağım. Bunun cıvık hali çörek diyoruz. O da fırında oluyor. Bu da fırında olur, fark etmez. Çok lezzetli olur. Kesinlikle denemenizi isterim arkadaşlar. Hoşça kalın. Teşekkür ederim kızımın yardımıyla. Şu an açabildim, gösterebildim. Hayırlı günler arkadaşlar.